Evet, tam sol yaptın. Dubaya çarpacaksın. Değil mi? Evet. Evet, buradan çıkamıyorsun.
Çıkamıyorum buradan.
Neden çıkamıyorsun?
Biraz daha mı geri gitmem lazım?
Aha, geri gitmen lazım. Evet. Geri git. Evet. Tamam, kaldırıma değeceksin değil mi? Evet. Kaldırıma değmemen lazım. Evet, şimdi ileri mi gideceksin?
İleri gideceğim ama yine çarpabilirim ya.
Hı hı. Dene bakalım, ileri git. Evet. Yine dubaya çarpacak gibiyiz. Niye olmuyor? Biraz daha geri gelmemiz lazım.
Geri.
Tamam. Kaldırıma değeceğiz. Kaldırıma değeceğiz. Hatta değdik bile.
Hı,
Evet, kaldırıma değdik bile. Evet. Hadi çıkalım. Evet, arabadan korktuğu için bir direksiyonu sağa sol yaptı. Evet, dur. Duralım. Evet. Yine dubaya çarpıyoruz.
Ya. Ne yapmam gerekiyor? Aynı şeyleri yapıyorum.
Çok güzel bir eğitici bir videosu oldu sayende.
Tamam.
Evet. Bakalım hatanı ne zaman fark edeceksin? Evet. Devam et. Sınırsız hamle hakkın var. İstediğin kadar akşama kadar burada ileri geri yapabiliriz. Çıkabilmen için. Evet. Bu dubadan nasıl kurtul- kurtulacağız? Daha fazla gelemezsin. Kaldırıma çarpıyor.
Aslında biraz daha geri gitmem gerekiyor galiba.
Ama gidemezsin. Kaldırım var.
Deneyeyim bakalım çıkabilecek miyim?
Evet. Direksiyon soldaydı. Düz yaptı. Demek ki dümdüz karşı dubaları böyle ezip geçeceğiz. Evet Zeynep.
Böyle tekrar dubaya çarpıyoruz. Ben frene bastım.
Ya.
Zeynep bir şey soracağım.
Hı.
O tuttuğun parçanın adı ne?
Direksiyon.
Evet. O direksiyon ne işe yarıyor? Arabanın yönünü değiştirebiliyor değil mi?
Hı. Evet.
Evet. O direksiyonu ne, ne zaman kullanıyoruz? Arabanın yönünü değiştirmek için kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Peki beş seferdir direksiyon hiç kıpırdamadan ileri geri yapa yapa arabanın yönünü değişmesini bekliyor musun yoksa farkında mı değilsin?
Çok mu sol yapmam gerekiyordu?
Herkes aynı hatayı yapıyor çünkü. Herkes için geçerli bu.
Hmm.
Hayır, geri geri gelirken direksiyonu çevirmedin. Tam sol ileri gidiyorsan tam sağ geri gelmen lazımdı.
Hmm. Tamam. Tam sağ yapmalıydım.
Ama sen direksiyonu hiç kıpırdatmadığın için hep aynı yönde gidip geldin.
Evet, aynen öyle bir baktım arkadan.
Böyle bir hata yaparsak buradan böyle çıkamayız arkadaşlar.
Tamam.
Tamam, anlaşıldı mı?
Anladım.
Evet. Şimdi ne yapacaksın? Tam sağ yapacaksın.
Evet.
Evet, tam sağ yapıyoruz. Bak şimdi duba nerede olacak? Yavaş yavaş gel. Bak duba şu an önümüzden yok oldu. Gördün mü? Yavaş yavaş bu dubadan kayboluyoruz.
Evet.
Önümüz açılıyor.
Evet.
Heh.
Şimdi tam sol yapacağım.
Evet, evet. Tam sol yapacaksın. Sinyal de var. Evet. Bak kurtulduk.
Hmm, evet.
Ama <laughs> otobüste çarpışmayalım.
Tamam.
Evet.
Hmm. Kafam karıştı.
Bas da yapacağım.